Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gezmeye çıkıyoruz hep birlikte. Herkes uyanmadı. Ali de uyanmadı. Zeynep de daha uyanmadı. Elif de daha uyanmadı. Tek ben uyandım. O yüzden herkese uyandıracağım. İlk önce Elif'ten başlayayım. Ay pardon, yanlış yere gittim. Elif kızım uyan. Ne oldu anne? Kızım hadi bugün gezmeye çıkacağız. Tamam anne. Ne giyeceğim? Hava soğuk diye bence bunu giy. Tamam kızım, onu giy. Çok tatlı oldu. Tamam kızım, sen hazırsın. Peki anne. Şimdi seni alayım kızım. Elif. Günaydın Elif. Uyanmadın mı ya sen? Neyse. Sen altına yapmışsın ya, dur. Burada yap. Ya şöyle. Yolda da inşallah altına yapmaz. Nasıl Elif? Çok yapıyor. Ay Allah'ım ya. Heh, oldu. Şöyle değiştireyim. Çok güzel. Hı. Tamam. Tamam Zeynep'ciğim, hazırsın sen de. Baban tek hazır değil. Ay. Ali uyan. Ne oldu? Ay yatağı da bozdun ya. Üf. Dur ben düzelteyim.
İçiyor, içiyor.
Yani burada salonda kılsan olmuyor mu?
Ha?
Salonda kılsan olmuyor mu?
Namazımı mı?
Hı?
Namaz kılmayacağım, balkona çıkıyorum.
He. Ay yanlışlıkla açmışım. Pardon, yanlışlıkla açtım. Neyse devam edelim. Yatağın çok dağınık. Yatağı niye bozdun ki? Ya, istersen uyan dedim, ben de uyandım. Tamam. Üstümüz başına giydim. Aa ben de hazır değilim. Çocuk daha hazır mı? Hazır hazır. Ben bunu giyeceğim bugün.
Çok güzel. Ben de ne giyineyim? Gezmeye çıkacağız için. Bence şunu giyineyim. Yok. Giymeyeyim ya da. Ne giysem ki? Bence çok abartacak bir şey giymeyeceğim. Allah Allah, çok da kıyafetim var, ne giyeceğim? Şunu mu giyineyim? Bence bunu giyeyim. Çok güzel. Ay, ama bu biraz değişik oldu ya. Üf, hangi kıyafet giysem? Tamam, buldum. Bunu giyeceğim. Çok güzel bu. Ay. Tokamı da takacağım. Çok güzel uyumlu oldu. Ya Allah'ım yarabbim. Neyse böyle olsun. Telefonumuzdan. Tamam, hadi çocukları da alalım. Tamam. Ay. Gel Elif. Ay, pardon Elif dedim ya, Zeynep'e. Gel Elif. Ay. Evet. Gidelim. Gidelim bence. Evet, geldik. Evet. Ay buraya binsek mi acaba? Ay anne, buraya bindirelim ya bence. Ama kardeşim korkar. Evet, daha bebek çünkü. Ben binmeyeceğim ya. Pardon. Zeynep kucağımda dursun. Peki. İkimiz binelim o zaman. İnşallah bir şey olmaz. Hadi bakalım. Eyvah. Çok eğlenceliydi. Ey, nasıl? Çok eğlenceliydi. Başka yere mi gitsek? Bak buraya binelim bence. Tamam, binelim. Dur bebeği ben. En ortadan. Ay. Ay çok dönüyor ya. Evet. Allah. Allah. Ah. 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 Çok eğlenceliymiş ya.
İnerim biz hemen ya. Dur. Dur dur dur. Ay durdu. Ay buna baş döndürücüydü biraz. Ay o kadar baş döndürücü ki. Gel kızım. Başka nereye binerim? İnşallah bir şey olmaz. Olmaz olmaz ki. Ay geldik buraya, şükürler olsun. Aa buraya binerim. İnşallah bir şey olmaz. Ah! Çok eğlenceliymiş. Ay pardon. Heh. Arkadaşlar bu çok eğlenceli. Neyse duralım. Gel kızım. Başka nereye giderim? Dur dur. Buraya binerim mi? Nereye bineceğiz ya? Ama sığmayız ki. Gel. Gel kızım gel. Bismillah. Hadi bakalım. Çok güzel. Ah! Uhu, ne kadar eğlenceli. Söyleyemem. Wow. <laughs> Çok eğlenceli ya. Ay. Ay. Uhu. Gördün. Babasından. <laughs> Aa. Arkadaşlar görüşürüz. Bu kadar. Çekelim, başımız dönüyor. Aa.